Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction.
Push me.
Lan bir orospu çocuğu daha geldi. Başka yok mu?
Var. Arkanda bayındır onu da gördüm.
Orospu çocuğumu arıyorduk.
Çok sıkmadı. Ha? Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim.
Ben yapmadı, ben yapmadı baba, ben yapmadı.
Ananı avradını
Ben yapmadım.
I've come to talk with you again.
Ablanın kızıymış.
Yağız baba gezdireyim mi kızını? Çok güzel eğleniriz.
Yok abi sağ olasın, yiyin ballarını. Bir gün beni gezdirirsin olur mu?
Tamam, tamam. Tamam abi seni de gezdiririm.
Baksanıza
Baba bu sana niye baba diyor?
Ay babanızın amına koyun.
Önüne gelin.
Gelin
Babası neden bağırıyorsun sürekli?
Yeter be.
Vurmayacağım.
Baba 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 baba. Kız geç lan otel odasına.
Götüreyim mi abi hemen?
<laughs> Bora siktir git.
Bora beni götürür
Abi ben eşlik ederim diye dedim.
Kızma kardeşime.
Yok.
İnna gel ben seni kucaklayayım götüreyim.
Benim arkadaşım.
Yürü kızım.
Dur baba kızıyor ben.
Hadi gidiyoruz.
Yürü kızım, bu şehir sırtlan dolmuş, yürü.
Tamam baba kızıyor.
Efe çık önümden.
Melodi gel baba kızıyor.
Ne yapıyorsun lan amin evladı?
İyiyim, sen nasılsın kardeşim?